Almanya'da iki bin yirmi beş yılı itibarıyla çalışanlar için önemli değişiklikler yapılacak. Yeni düzenlemelerle asgari ücret, stajyer maaşları ve bazı sektörlerdeki çalışanların gelirlerinde artış öngörülüyor. Ayrıca, vergi sistemindeki değişiklikler sayesinde net maaşlarda da iyileşmeler bekleniyor. iki bin yirmi beş yılında stajyer maaşlarında belirgin bir artış yaşanacak. Mesleki eğitim gören stajyerlerin ilk yıl asgari maaşı altı yüz kırk dokuz eurodan altı yüz seksen iki euroya çıkacak. İkinci yıl maaşı sekiz yüz beş euro, üçüncü yıl dokuz yüz yirmi bir euro ve dördüncü yıl dokuz yüz elli beş euro olacak. Ancak bu artışlar yalnızca iki bin yirmi beş yılında staja yeni başlayanlar için geçerli olacak. Halihazırda staj yapanlar mevcut maaş düzenlemelerine tabi olacak. Bunun yanı sıra, geçici işçiler ve sağlık sektöründe çalışanlar da maaş artışlarından faydalanacak. Özellikle bakım hizmetlerinde görev yapanların saatlik ücretleri bir Temmuz iki bin yirmi beş itibarıyla yükselecek. Çeşitli sektörlerde planlanan maaş artışlarının, düşük gelirli çalışanların yaşam standartlarını yükseltmesi hedefleniyor. Vergi düzenlemeleri de iki bin yirmi beşin önemli bir diğer konusu olacak. Yeni düzenlemeler, çalışanların brüt maaşlarından yapılan kesintilerde değişiklikler içeriyor. Bu sayede maaşların net tutarlarında küçük ama etkili artışlar sağlanması bekleniyor.